Artık biz birebir maç yapıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Kim yenerse. Nando, play man to man, haydi. Bacak arası at ya, bak bacak arası at. Geldim bana. Faul var mı? Faul yok ki.
Faul yok, faul yok.
Bunlar var, bunlar var. Öyle kolay yok.
Tünel, tünel, Selçuk, tünel yap, tünel yap. Tünel, tünel.
Allah! Oh! Faul değil mi bu?
Evet.
Ben bilmiyorum, hakem bilir.
Bu hakem çok kötü ya.
Öyle mi? Hakem bilir diyor.
Hakem çok kötü ya.
Bunlar da hep böyle. Neymiş? Hakem çok kötüymüş. Peh! Kaan bileğinin hakkıyla attı golü.
Tamam. Hadi be! Penaltı mı?
Bir dakika.
Allah hocam hiçbir şey yapmadım ya. Vallahi bir şey yapmadım ya.
Dünyanın en iyi orta saha oyuncularından birine karşı oynayıp dünyanın en iyi kalecilerinden birine gol atmayı başardığı için Kaan'ı tebrik ediyoruz.